Arkadaşlar bugün sizinle Minecraft oynayacağız. Bugün yanımda Asım var. Asım beraber Skywars. Şöyle gideceğiz işte. Yanlışlıkla tıkladım. Hadi oynayalım. Yukarıdan aşağı doğru gideceğiz. İlk önce bir Spleef oynayalım. Asım sen de kendini tanıt.
Nasıl yani?
Sen kaç yaşındasın? Ee, adın ne? <laughs>
<laughs> Söyledin zaten.
Şaka yaptım. Hoş geldin falan de. Hoş geldin falan de.
Onu sen demeyecek miydin?
Senin yüzün oğlum hadi.
Anlamadım ki.
Neyse arkadaşlar.
Neyse boş ver.
<laughs>
Sen hoş geldin Asım diyeceğin şey yapacaksın.
Muhammed.
Anlarız da.
Bak. Benimle aynı skin.
İyi halt etmişler.
<laughs> Benim skinimi siz nasıl çalarsınız peyler?
Ne yapacaksın?
Siz P misiniz? O böyle zıplayalım. Okula da çektik mi? Şöyle bıçk. Şöyle bıçk. Şöyle bıçk. Şöyle bıçk. Şöyle bıçk. Herkes ok attık. Sizi buradan geçirmeyeceğim peyler. Hani buraya geçin yoksa. Hemen çıkalım. Şuraya iyi bir.
Bu nasıl bir şeymiş ya?
Muhammed el Habibi, Muhammed el Habibi, Muhammed el Habibi. Adamı trolledik. Lan yürü git, benim altımı vuracak. Evet. Öyle bu yok. Açın. Bu arada arkadaşlar okum. Ah. Kitim arçeri de kalmış.
Ne oldu da?
Evet, koy karput karput. Karput koy. Karput.
Ne oluyor da bunda?
Karput. Şu. Ah. Açı. Gel lan gel gel gel. Anam düşürdü. Böyle bu
<laughs> Ya.
öyle bu kadar arkadaşlar. O yüzden zaten çıkmayacağız. Şimdi ise S G oynayacağız.
O nasıl bir şeymiş ya?
Hunger Games oğlum.
Hunger Games. Halil beraber bir kere çekeriz. Beraber olmaz mı?
Devam ediyoruz. Ah.
Sana bir soru sordum.
Join. Neden anlamadım ki oğlum. Şöyle.
Beraber ben de tabletimi getiririm.
Evet arkadaşlar bugün Asım'la da oynayacağız.
Oynarız.
Taha da gelir oğlum.
Yani.
Taha'yı zaten biliyorsunuz. Videomuz var onunla.
Var mı?
Al videoyu göster, sonra göstereyim ha.
Göster sana bak.
Bir de ben arabaya tosladım. Arabanın sol camı kafamla kırdım.
<laughs> Ya alt ettin.
Küçük de gitti benim. Küçük değil de hani şu idrar torbasının üstü var ya, yağlı falan işte. İşte orasına vurdum.
Herkese anlattım be.
Ne sana ne oğlum? Allah Allah. Biz bunlarla canız kardeşiz. Değil mi prolar? Evet. Diyorlar bak gördün mü? <laughs>
Adam aldı. Yemedim lan.
Adamları sence alabilir miyiz? Dört kişi. Beşmiş. Şu adam var ya, ağaç skinli. Onun pezevenk var ya.
Ne yapıyor?
Göt. Şöyle duruyor, ağaçların yanında duruyor. Ben ağaç zannettim. Adamın da diamond kılıcı vardı. Tamam mı? Geldi beni öldürdü şerefsiz.
Ama sen de al. <laughs> Allah'ım yarabbim.
Oh bitch. Bu arada arkadaşlar videolarımız on beşer dakika on dörder dakika olacak.
Altı kişi.
Yoksa olmuyor.
Nasıl?
Upload olmuyor işte. Team. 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 Anlamıyorum. Smart'tır.
Beş kişi olmuş.
Hadi. Bunu kazanacağız. Bir dakika kaldı.
Kazanamazsın. Aha.
Benim okum var genç. Oklar merkezi. Aşağı aşkım.
Şu şey pusula nereye gösteriyor ya?
Pusula ortayı gösteriyor. Ve adamları gösteriyor. Aynen adamları gösteriyor.
Çıktı birisi.
Aynen yanımda gitti.
Ama bir tane daha adam var. Onun yanında.
Bir tane adam geldi onun yerine.
Kaç tane şey var? Oha çoğalıyorlar. Kaybederiz. Mecbur. Kaç dakikamız kalmış?
yirmi otuz saniye kalmıştı evet.
Yok ya. Videonun bitmesine beş dakika var yine.
Daha on dakika mı ne var?
beş dakika yazıyor orada.
Videonun bitmesine değil. Asım sence ben pro muyum?
Ne?
Bilmem gerçekten ya.
Et de al et.
Salla eti. Kim Asım? Şu eti alalım. Bu çok fazla şey yemeği şey dolduruyor ya. Kaçalım, kılıç falan alamadık. Okumuza güvendik. Her şey. Şerefsizler.
Şerefsizler. Şerefsizler. Şerefsizler. Şerefsizler. Şerefsizler. Şerefsizler. Şerefsizler. Şerefsizler. Şerefsizler. İkili team'e denk geldik arkadaşlar.
Kaç lan?
Kaçamıyorum ki yalnız. Öleceğiz ben sana diyeyim bak. Oha! Yuh! Hadi gelin buraya.
Helikopter mi?
Uçurttu bizi. Siz kime atar yapıyorsunuz ha?
Yıldırım düştü.
Hayatta kaldık lan çak. Çak.
Bu ne modu lan?
Mod değil oğlum bu, Hunger Games.
Hunger Games'te.
Ha, adam orada. Sanki hiç görmedik. O kes lan onu.
Öldü.
Okum da bitti ya.
Altı yiyeceğiz.
Bilmem.
Dolaşalım da belki şey buluruz. Chest.
Az daha düşüyorduk altı araya.
Kaç kişi kaldınız?
Gelelim de bizim yerimizi görmesin. Okumuz da kalmadı. Yemek yiyek lan, biz niye burada duruyoruz? Değil mi?
Hmm. Oo,
Dur şuna diyeyim.
on beş nokta oynuyor mu? Yani sen de kasıyordu değil mi?
Dur varsa takım yazalım bir.
Ne diyor?
Gittireceğim belki.
Okun yok, bir şey yok. Var.
Adam öldürecek. Kesebilecek mi ki? Adam. İzleyelim. Bize gidip karışalım, bir delilik yapalım mı?
Aynen, hemen aşağı in o şey yaparken. Salak, elinde bir şey yok.
Biz P V P yeteneklerimizi göstereceğiz oğlum. Biz P V P'yiz.
Can gitti.
Ben biliyordum öleceğimizi de bir delilik yapalım dedim.
Sağ ol. Kaç, kaç, kaç saattin ya? Diyemedim ya.
Bounty Hunter çok uzun sürer. O yüzden onu oynamayacağız. T M oynayalım. Ay. Archer Kid. Archer. Ne oynayalım? Hangisi? Join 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 join. Küçükken gelirdik şöyle. O bir arkadaşım vardı bir tane de. Bura bura join var. Hı böyle. <laughs>
Ki?
Bura diye arkadaşım.
Hmm.
Onunla da bir tane video attım.
Hmm. Aferin. İyi halt yemiş.
Ben oradan bir kafa gömerim şu hasta halimde de. bir on beş.
Hastayım diye ağlanma. <laughs>
Mal insan neden hasta olduğu zaman ağlasın? Allah Allah, çocuğa bak ya. Yılın takım. Türk varsa takım gençler. Yok mu Türk? Yok mu? Yok mu?
Yokmuş.
Yok mu? Bak şu var ya, bu uç. İçime öyle doldu.
Ağaç tipine göre.
Bu orospu çocuğu. Ben diyeyim, içime öyle doldu bak, ben diyeyim. yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi beş, yirmi üç, yirmi iki, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, on üç, diyeyim genç.
Geliyor. Niye kırdıktan sonra geliş yapıyor?
Oho, seksi kız. Seksi kız. Seksi kız team. Allahu Akbar. Okumuz da çıkmadı. Çıktı, çıktı, çık, çık. Ben şuraya gelip şu chest'i açayım. Oo.
Aa,
Kılıç. Kılıçtan daha iyi olur.
et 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 et.
Çocuk ete kafayı taktı ya. Sen etçil misin bebek? Dur hemen şu kırmızıya dalacağım.
Dalmıyor ki.
Biliyorum daha kıyafet giyme süresi var. Hemen vurdum. Öldüreceğim.
Nasıl vuracaksın oraya gidiyor ki? Kaçtı.
Hey, kaç bir şey olabilir.
He?
Hack.
Hack derken?
Ekmek de vuruyorum ben sana. Kandıralım üstümüze gelsin sonra tekrardan bir girelim. Şu an en fazla kişi Blue'da var. Adam gelirse yukarıya çıkar.
Kapı açık, kapıyı kapatsana.
Bir şey olmaz.
Şu evin. Evde kimse yok mu?
Sen göreceğim. Yürü lan. Dur ekmekle vuruyorum da canı gitmiş. Karaldı döveyim de eşyaları yesin. Bu kadar fazla.
Karateye gideceğim.
Öldü bile.
Taha
Taha'nın babası mı?
<laughs> Videoda konuşuyoruz.
Şu kayalım mı? Ama lan acıyor.
Evde kimse var mı ya?
Şimdi öyle.
Senin.
Evet arkadaşlar, videoyu bitiriyoruz. Görüşmek üzere.